Antibiyotik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fıtık doksan dokuz milyonuncu kez geri döndü. Alpçim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi ya bu yoğunluk bilmem ne, yok haber azlığı, sonra haber çokluğu, çekememe, finaller falan derken bizim video sıklığı öldü. Ama bugün haftanın film haberleri. Bom fısısım.
Benim de gözlüğüm abi. Bunsuz olmaz. Hoppa.
Evet, çok hype'lıyız. Çok haber almadık açıkçası. Birazcık gündem haberleri aldım. Böyle komik yabancı gündem. Türk gündemi almadım canım sıkılmasın diye. Üzgünüm izleyiciler, maalesef çok çok canımız sıkılıyor.
Yine var bir şeyler. Kafi düzeyde.
Geçen videoda O B S problemi yüzünden bahsedememiştik.
Evet.
Haftanın ilk haberi. Haluk Bilginer, Feyyaz Yiğit ve Aziz Kedi ilk defa IMAX kameralarıyla çekilecek bir Türk filmi için bir araya geldiler. Biz ilk haberi konuştuğumuzda, yani konuşmak istediğimizde filmin neyden uyarlama olduğu, ne olacağıyla ilgili hiçbir bilgi yoktu.
Belli bile değildi. Aynen.
Ama benim bayıldığım Intouchables'ın uyarlaması olacakmış. Bayılırım. Acayip iyi.
Abi bu çok garip bir kombinasyon değil mi? Çok ilgi çekici bence. Ne diyorsun ona?
Ya şöyle, aga bu filmle ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Intouchables çok duygusal bir film ve e, çok böyle yerinde bir film. Safe, feel safe filmlerde benim en üst sıramdır.
Hı hı.
İzlersin ve deli gibi mutlu hissettirir. Feyyaz Yiğit e,
Hadi Haluk Bilginer okey ama Feyyaz Yiğit var bir de.
bak şey yerine koyabiliyorum. Yani Intouchables'ta Haluk Bilginer'in oynadığı karakteri gene Haluk Bilginer'le eşleştirebiliyorum.
Hı hı.
Ama Feyyaz Yiğit'in yapacağı Türk yorumlaması ve hani
Evet, çok ilginç bir şey gelebilir yani. Çok ilginç bir harman gelebilir yani.
evet işte çok garip olacak yani. Aga çünkü şöyle söyleyeyim. Intouchables'ta oyuncunun adı Omar Sy. Adamın adına bir bakabilir misin ya? Benim şimdi
Bakayım abi hemen. Omar Sy abi. S'ye nasıl okunuyor bilmiyorum.
Omar Sy, pardon.
Aynen abi.
Omar Sy böyle düz dışlanmış, zenci, fakir ailenin böyle iş arayan haylaz çocuğu modunda bir şeydi.
Hı hı.
O birazcık Avrupa, işte Fransa'yı iyi anlatan, yani yan mahallelerini iyi anlatan bir karakterdi. Böyle hani komik de anlatan bir karakterdi. Feyyaz Yiğit bence bunu çok iyi Türk bir karaktere uyarlayabilir. Zaten gibiyle değil.
Feyyaz Yiğit nereli olacak peki abi?
Aga Feyyaz Yiğit her yer, her yerli olur yani. Tam bir Türk adam.
Nerenin yan mahallesi mesela? Çin Çin. Neresi mesela? Ankara'da çekilmez bu herhalde.
Bilmiyorum. Ya bu filmi acayip merak ediyorum. <clears throat> Dediğin gibi çok farklı bir şey gelebilir. A- aşırı bekliyorum. Ama beklememin bir başka sebebi daha var.
Evet abi, IMAX.
IMAX kameralar.
Aynen. Şimdi burada bir husus var abi. İlk IMAX film olacak deniyor. Ama şöyle bir şey var. Ne kadarı IMAX kamerayla çekilecek? O çok önemli bir şey. Çünkü mesela Nolan bile diyorsun şeyle çok adam ünlü işte IMAX filmler falan filan. Ama o bile her karede kullanmıyor IMAX kamera. Çünkü çok ağır bir kamera, çok ses yapıyor bilmem ne işte çok pahalı, dünyada çok sayıda bulunmuyor.
Zor agam kullanması.
Hala öyle mi bilmiyorum, belki artmıştır miktarı ama çok maliyetli bir şey her anlamda.
Ya sayısı artma. Aga ne kadar artacak yani?
Nolan bile her sahnesinde kullanmıyor yani. Bir tek Odyssey'de galiba full kullanacakmış. Öyle bir şey gördüm. Buraya almadık onu ama eğer öyle bir şey olsa çok iyi olur yani.
Evet, Odyssey'de full kullanacak.
O da ilginç bir deneyim olur bizim için.
Ya aga full şey Aga full kullanmaları çok zor ihtimal.
Ama mesela bu filmde ne kadar kullanacaklar mesela? Bu çok önemli. Böyle bir şeyin mümkünatı yok, evet.
Yani dürüst olalım, dürüst olalım. Full kullanmaları çok düşük ihtimal. Ama bence gene belli noktalarda hatırı sayılır kullanılabilecektir diye düşünüyorum. Bu arada bir şey de eleştireyim. Abi Türk sinemasını her fıtık bölümünde bir yerinde eleştiriyorum. Ki bu bunun ilerleyen kısmında Alp de iyi saplayacaktır. Yani Arabistan iki sene önce IMAX kamerayla bir film çekmiş, komedi filmi çekmişler. Suudi Arabistan.
Hı hı.
Sineması olmayan, bir kültürü olmayan ülkedir. Arabistan var mı? Arap, Arap sineması diye bir şey var ama Suudi Arabistan'a özgü bir sinema ben duymadım yani.
Vallahi ben de bilmiyorum. Bir yorum yapamam o konuda.
Bilmiyorum, varsa bir... Mesela onların bile birden fazla hemen hemen IMAX'te çekilen filmi var. Bize bu kadar geç gelmesi her şeyin benim canımı sıkıyor maalesef. Bunu da ekleyeyim.
Ama paraya bakıyor abi işte o da. Öyle bir durum var.
Abi işte çıkartap umarım bu film iyi gişe yapar.
İnşallah abi.
Umarım yani. İkinci haberimiz. Aman Allah'ım, The Batman Part iki Robin'i içeriyormuş.
Güzel olur abi.
Evet abi.
Ama nasıl bir Robin olacak mesela? Onu da merak ediyorum. Böyle daha küçüklüğü buradaki gibi böyle Bo- Boy Wonder tipi mi?
Abi,
Daha...
aga ben bir konuya değineceğim burada. Bunlar Brave and Bold diye bir film duyurmuştu.
Ha, ha anladım.
Hala duyurulu, tamam mı?
Evet.
Bu filmi Brave and Bold'a mı çeviriyorlar diye bir düşünmüyor değilim.
Abi o bence filmi çok riske atar ya.
Çünkü ya hem filmi riske atar hem abicim bu Elseworld falan muhabbeti vardı. Yani bunlar farklı evrende geçiyordu.
Evet.
Aynı evren değildi. Ama film doksan dokuz kere ertelendi. Hala ertelenebilir deniyor. Belli noktalar çekimde ne olacak? Aksaklık olacak mı? Hani dünya zaten farklı bir evren alemlerde. Yani Robin'i ben isterim. İzlemeyi isterim. Doğru düzgün Robin'i izleyememiş bir jenerasyonuz sinemada. Yani bunun D C sinemasıyla ilgili ne noktada olacağı, The Batman'in D C'ye ne katacağı ile ilgili çok büyük şüphelerim var artık. Yani geçen videolarda.
Katmasın. Katmasın oğlum. Evrene bir şey katmasın ya. Bu da böyle kalsın işte.
Hayır, o anlamda değil. Yani film çıkar abi, olanı da götürür, anladın mı? Yani bir şey yapacağız diye, hani bir şey yapacağız diye sıvamamışlardır inşallah yani.
Abi muhtemelen öyle olacak ya. Korkuyorum ama. Göreceğiz abi. Daha çok böyle haber alacağız yani. Bu da Spider-Man gibi olacak zaten, seyret yani.
Aga Spider-Man az sonra geliyoruz.
Ki bu film bir daha bile ertelenebilir.
Geçeyim, geçiyorum.
Geç.
Randy freaking Orton demiş ki ben Batman oynamak çok isterim demiş. En sevdiğim üç güreşçiden birisidir kendisi de. Bu arada yorumlarda bir fikir vermiş. Abi Bane acayip olur. Randy Orton bir Bane oynar.
Tabii canım.
Deli oynar yani.
Batista'yı gördük. Randy Orton'u niye görmeyelim?
Aga Batista iyi de bir oyuncu oldu ya.
Tabii o karakter de bayağı iyiydi yani.
Batista iyi bir oyuncu.
Şey, The Rock sözünde diyorum yani.
Evet yani iyi bir güreşçiydi. W W E'de de oynadığı, bulunduğu senaryolar iyiydi. İyi bir oyuncu oldu Dave Batista. Yani çok iyi yönetmenlerle çalıştı. Komedi filmleri de yaptı. İyi filmlerde <laughs> Bella Ramsey'i istiyoruz. Çok dikkatimi dağıttı ya. <laughs> Var mı söylemek istediğim, eklemek istediğim?
Ha, Batman oynayamaz. <laughs> Ama başka bir şey olur yani.
Batman olma. Hayır. Bane ol, Batman olma yani. Abartmayalım. Bir sonraki haberimiz Tom Holland'ın yeni suite'i belli oldu ve burada da hayranlarıyla tokalaşıp aga yok ya, ben çok beğendim.
Abi bir dandik durmuyor mu ya?
Gerçekten çok beğendim.
Hayır hayır yani şöyle mesela No Way Home'un sonundakiyle farklı geldi bana niyeyse. Tamam orada tabii C G I var, bir şeyler var falan da.
Aga rengi değiştirmişler. Aga rengi değiştirmişler. Bence iyi de olmuş. No Way Home'un sonundaki biraz çok açık maviydi. Burada birazcık daha Amazing Spider-Man e, renklerine dönmüşler.
Gerçi buradaki de açık.
Gene biraz daha laciverte kaydırmaları benim daha çok hoşuma gitti.
Peki örümcek logosuna ne diyorsun? O da biraz şeye yakınlaşmış. Amazing'e.
Abi beğendim ya. Cidden beğendim. Yani güzel gözüküyor bence.
Abi ama bir proporsiyon olarak bir oturmuyor gibi ya. Bak benim yani Spider-Man deyince hep şey geliyor aklıma mesela.
Yok ya.
Daha böyle ince uzun, daha Andrew Garfield tarzı geliyor.
Abi Andrew Garfield'ın her şeyi çok on numaraydı.
Abi o gerçekten vücut olarak da çok iyi oturuyordu.
O adamı vasat senaryo kurbanı.
Evet.
Vasat senaryo kurbanı oldu o adam. O adamın yaşı çok iyiydi. Yaratmak istedikleri evren fikri çok iyiydi. Suit'i çok iyiydi. Gwen'i çok iyiydi. Her şey çok iyiydi. Ama işte bok gibi karmaşık senaryolara maruz kalınca böyle oluyor. Bir sonraki habere geçelim. Brand New Day.
Bu haberi kaç kere alacağız daha?
Vallahi bilmiyorum.
Bir de bak altı küçük not düşmüşler. Scorpion da geliyor.
Michael Mando da geri dönüyor.
Evet abi.
Evet. Ta Homecoming'de gerçekten on yıl önce falan gördük hemen hemen.
on yıl önce gördüğümüz o After Credits'te şaka gibi.
Michael Mando çok yakışıyor Scorpion'a bu arada. Garip bir şekilde.
Ya abi tip olarak da bayağı şey yani.
Umarım o da iyi olur yani.
İyi de bir oyuncudur. Better Call Saul'da özellikle bilen bilir.
<laughs> Vallahi şunu söyleyebilirim. Bu film Scorpion'u, işte Ramrat'ı, Frankenstein'ı, neydi o adam? Bu tip karakterleri de içeriyor. Silver Samurai deniyor. Bir sürü şey söyleniyor bu şeyle ilgili.
Abi şeyden sıyrılması iyi oldu biraz. Yok Nal gelecek bilmem ne falan. Onlardan biraz sıyrılması iyi oldu yani.
Aga iyi bir senaryoyla o da olurdu da bunlar yapamayacaktı. Dediğim gibi biraz da street level daha iyi oldu şu anda. Ona ben de katılıyorum. Benim dediğim gibi biraz daha vahşi bir Spider-Man filmi istiyordum ben biliyorsun. Böyle daha üzülmeli, birinin mahvettiği, ortamı yok ettiği bir şey istiyordum.
Aynen. Tamam abi Street Level da onun için çok iyi yani.
İşte ben e, bununla ilgili bir haber daha çıktı. Hani bu haber üstündeyken konuşalım.
Hı hı.
O haberde de söylüyor işte şey diyor. E, Spider-Man diyor biraz daha karanlık olacak. Amazing ikideki o duygusallığı, kaybediş hissiyatını aynen yakalamak istiyoruz diye bir haber gördüm. Ya bu önemli. E, Spider-Man yeni bir seri artık Iron Man'den, öbür ıvır gıvırlardan kurtulmuşken ve No Way Home'un da bence sonu gerçekten çok güzeldi. Güzel bir yere gidebilir bu film.
Kesinlikle.
Ama bu filmin en büyük şansı, Shang-Chi'yi çok sevmesem de inanılmaz gözüken bir filmdir Shang-Chi. Gerçekten çok iyi gözüken ve yönetmen Daniel Cretton acayip büyük bir şans.
Evet herkesin övdüğü.
Spider-Man filminin başına gelebilecek en büyük şanslardan bir tanesi.
John Watson aksine
John Watson düzlük. Punisher Special sinematografisti, gayet iyi filmlerde çalışan ve iyi gözüken filmlerde olan Akademi Ödülü sahibi neymiş adamın adı? Robert Elswit'miş.
Robert Elswit.
Bu arada çekimler de iyi gözüküyordu. Görseller çok iyi gözüküyordu. Vahşi gözüküyordu. Umarım kanlı ve Punisher'a uygun olur.
Evet abi.
Aynı zamanda burada
Kısmasınlar. Spider-Man'de de kısacaklar. Yapacak bir şey yok.
Burada da onu da hemen ekleyelim. Punisher Spider-Man'de olacak. Zaten almıştık galiba haberi.
Aynen.
Yani bakalım Punisher içeren hem Daredevil Born Again sezon, sezon iki, sezon, sezon iki.
Ki orada bile kısmışlardı ya.
Abi orada gene oh falan olduk. O bile düşüktü ama dediğin gibi yani.
Evet.
Bayağı Punisher izleyeceğiz. Ben sevinçliyim açıkçası. Yani şöyle doyacağız.
İzleyelim abi. Çok iyi. Ben de bayağı sevmişim yani. Özellikle ilk sezonunu kesinlikle izleyin abi.
Geçiyorum bir sonraki haberimize.
İkinci sezonu tırt. Ama ilk sezonu çok iyi Punisher'ın.
Umur abime selamlar. Demiş ki Pedro Pascal'ın rolü birazcık azaltıldı demiş. Umur abi de demiş ki anksiyetem olayıyla bu bence doğru orantılıdır demiş. Bununla ilgili ben ben niyet okuma ben niyet okuma yapamam.
Abi yok ya. Abi yok Allah aşkına ya.
Bence onunla ilgili değildir. Ee, bence e, şundan
Bence de değil abi. Saçmalamasınlar ya. Burada belki şeyine demiştir. Hani dalgasına demiştir de.
yani şununla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Ya Pedro Pascal E, belki Secret Wars'ta lead olur. Bir Doomsday'de düzgün izleriz. Hani ana karakterlerden biri olur. Ama abi zaten Robert Downey Junior var. on yıldır, on beş yıldır oynayan bir Chris Hemsworth var. Bunlar varken Pedro Pascal'ın hepsinin aksine lead olması bence zaten beklentinin tam tersi olur diye.
Abi bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu adam karizmatik bir adam, tamam mı?
Hı hı.
Öyle rolleri de var. Ama abi izlediğimiz Reed Richards hiç öyle değildi ya.
Abi o birazcık senaryonun da kurbanı oldu.
İşte s- bence de senaryonun kurbanı oldu yani. Videoda da konuştuk yani. Fantastic Dörtlü videosunda. Ya orada da gerçekten en zayıf halka oydu.
Evet oydu.
Cast olarak.
Diğerleri çok çok iyiydi. Çok çok iyiydi abi.
Diğerleri çok iyiydi abi.
Ben ama gene Pedro Pascal'ın çok iyi bir iş çıkaracağını düşünüyorum. Az önce Materyalist izledim bugün. Ya Pedro Pascal orada da iyi. Ya Pedro Pascal iyi bir oyuncu. Benim Pedro Pascal'ı eleştirmemin tek sebebi aynı imajla oynuyor her şeyde. Reklamda da bıyığı, bilmem saçı, her şey aynı.
Şu bıyığı kes.
Adam on yıldır aynı tiple geziyor. Yani bir Christian Bale'i düşünün. Adam her film bambaşka bir insan oluyor mesela. Hani azıcık
Bu şey olayı vardı ya, aklıma gel, pardon lafını kestim. Henry Cavill bir ara hatırlıyor musun? Justice League'de.
bıyıkla Superman çekti.
Bıyıklı hatırlıyor musun? C G I'lerini öyle şey yapmışlardı falan. Ne kötüydü.
Abi cidden keşke C G I'la silselerdi yani. John Watts demiş ki <laughs> Spider-Man dördü böyle A sahnelerini mekanik, fiziki falan çekmenize gerek yok.
Geldi.
Practical yapmayın. Ne anlam var? It's boring demiş. Abi John Watts'a buradan, abi John Watts senin ben olacak iş mi şu söylediğin?
Abi bir yönetmen bunu diyebilir.
Yani üç tane Spider-Man filmi çektin. doksan dokuz kişi karıştı da filmler iyi oldu. Yani ortalama üstü üç film de iyi bence.
Ki bu adam Fantastic Dörtlü'yü de yönetecekti ilk hatırlarsan.
Allah'tan bu herifi aldılar ondan yani. Filmin en iyi yanı Fantastic Dörtlü'nün çok iyi gözükmesiydi. Onun da anasını bacısına girerdi bu.
Evet.
Acayip düz bir adam. Spider-Man filmi dediğin practical çekilir ki gerçekçi hissedelim. O street level'ı mahallemizin örümceği kafasına bize geçsin. Bunu practical çekmiyorsan ne anlam var oğlum dövüş sahnelerinin zaten. Her şey green screen basıyorsun. Sonra Ant-Man üç gibi böyle görsel olarak çöp oluyor yani. Gerek yok abi birazcık.
Kesinlikle abi. Bu haberi aldıktan sonra ben şeye baktım. Amazing Spider-Man şeylerine, kamera arkası görüntülerine baktım. Bu abi hepsi çok güzel böyle.
Aga hepsi gerçek ya.
Onlar gayet iyi gözüküyor yani.
Aga Mark Webb'i o Mark Webb'i o konuda tebrik ederim.
Evet.
Gerçekten Amazing Spider-Man'ler teknik olarak iyi filmler. Senaryo açısından değil ama teknik açıdan iyiler bence. Sony Animasyon demiş ki Spider-Punk movie yolda. Da şu an çok gereksiz ya.
Yazsın da bir filmi izleyelim ya. Beyond the Spider-Verse'ü izleyelim ya.
Adam bir yazmış iki bin otuz yedide izleriz yazmış.
Evet abi.
<laughs> Cidden. Acelesi de yok ya bu mesela yani Spider-Punk tamam okey de yani acelesi yok ya.
O zaman duyurmuşlardı, ben hatırlıyorum.
Hı hı.
İnsanlar çok beğenince film film gelebilir de bir ana filmi izleyelim önce.
Bazen çok manasız işleri yapıyorlar. Manalı olabilecek işlerde de geç kalıyorlar. O da çok kötü oluyor yani. Doom T V A'nin ağzını burnunu kıracakmış.
E, e Loki ne yaptı?
Aga işte Loki ile karşı karşıya gelecek büyük ihtimalle. Böyle bir senaryo bekliyor bizi. Büyük ihtimalle Loki'yi bir şekilde alt edip Secret Wars'u o şekilde yapacak. Yani Battle World muhabbetini. Aga bak ne, ne olursa olsun lafını böldüm.
Yani hı hı.
Çok heyecanlıyım. Ya bak ne olursa olsun çok heyecanlıyım.
Abi ben de heyecanlıyım da yani kötü bir şey görme olasılığımız çok daha yüksek oğlum.
Aga maalesef o beni çok üzüyor ya. O beni maalesef çok üzüyor.
Yani çok hızlı olacak her şey. Bak Fantastic dört'ü izledik abi.
Biraz acele olacak.
Hiçbir şeyin ayağı yapılmadı. Hiçbir şeyin ayağı yapılmadı yani.
Yok onu zaten o videoda da söyledik. Yük çok kaldı. Çok yük. Yani bu film üç buçuk saat olur inşallah. Michael Bay <laughs> yeni bir Transformers yönetecekmiş. Ya Michael abi lütfen emekli olur musun ya?
Abi bir tek bu adam mı var ya dünyada? Bu Filmi çekecek.
Aga bu şu Transformers şeyini daha ne kadar kötüye götüreceğim Michael Bay ya. Saçma sapan bir şey çekecek yani yıl iki bin beş gibi.
Ki bak ilk filmi güzeldir Transformers'ın. Ben severim yani.
Aga ama yıl iki bin dokuz ya. iki bin sekiz, iki bin kaç o iki bin yedi işte o civarlar.
iki bin yedi ilk film aynen. iki bin yedi ilk film. İkinci film iki bin dokuz. O zaman kurtarıyordu abi.
Ha pardon.
Ve C G I falan da çok iyi o filmlerin.
Aga sonra o beşinciyi falan hayal etsene. Random Optimus bir heel turn yapıyor.
Ben onları hiç izlemedim abi. Hiç izlemedim yani.
Bir face turn yapıyor falan böyle random geliyor ben bir iyiyim bir kötüyüm diyor. Çok kötü. Bumblebee bir konuşuyor saçma sapan. Yani hiçbir senaryo mantığı anlamı yok son Transformers filmlerin. Animasyonu izledin, onu önermiştin. Onun dışında da bilmiyorum.
Aynen onu diyecektim abi. Transformers one'ı izleyin. Kesinlikle izlemediyseniz. O bayağı iyi.
Michael Bay'e acil bir emeklilik ya da düzgün bir film öneriyorum. Ambulans diye bir film çekti bu geçen iki sene önce. Abi gerçekten çok vasat, korkunç vasat bir.
Hı hı.
Çok korkunç kötü film yani. Böyle bunu da buraya ekleyeyim. Ana de Armas Marvel'de büyük bir role gözünü dikmiş. Ablama yakışır. Ablama yakışır.
Kim abi peki? Yine geldik. Anılar.
Ee, düşüneyim bir dakika. Rogue. Başladık biz gene. Üç karakter var gibi.
Yine başladı. Aynen. <laughs> Üçünü de biliyoruz.
Black Cat, Rogue.
Aa, Black Cat olabilir mi lan acaba?
Aga Tom Holland çok küçük kalıyor buna ya.
Evet ya.
Buna biraz daha şey gitsin.
Gitmez.
Rogue iyi olur.
Jean Grey. Yine yine üç karakter harbiden.
Jean Grey of ölürüz. Olur. Aga ne olabilir başka?
Silver Sable.
Oo, oo, damn. Aga ama o big rol değil ki ya.
Hear Us Out.
Big rol değil ki oğlum o.
Belli olmaz.
Big rol bir düşüneyim şöyle böyle baya main karakterlerden ne olabilir ya? Aga acaba şey olabilir mi ya?
Gwen.
Hayır hayır. Ee, Jennifer Lawrence'ın oynadığı karakterin adını unuttum.
Mystique.
Mystique. Aga çok iyi olmaz mı?
Olabilir. Olabilir.
Çok iyi olur. Hear Us Out asıl budur.
Evet.
Bence bu çok iyi olur. Ya getirin Ana de Armas, Sydney Sweeney, herkesi koyun anasını satayım. Eden gibi oynasınlar. <laughs> En son olay ona dönecek yani. Ballerina'yı izledim ben geçen gün. Alp izlemişti.
Aynen. Çok vasat.
E ben bir tane bir tane shorts atmıştım bununla ilgili işte sinema shorts falan diye. Yok abi şart falan değilmiş. Burada lafımı geri alıyorum. Ballerina altılık bir filmmiş yani.
Aynen abi. Çok vasat. Dümdüz.
Normal dümdüz bir filmdi. <laughs> Denis Villeneuve Quentin Tarantino'ya cevap olarak I don't fucking care demiş. Ya abi Quentin Tarantino gerçekten art
Evet, iyi demiş. Ha boş yapmış ya. Tamam iyi film çekiyorum da
çok boş konuşuyor ya. Acayip boş konuşan bir adam ya. Yok çıkıyor şey çok iyi film. Megalo çok iyi film. O mu dediydi bu? Dune'u izlemem. İzleme bize ne? Bu ne saçma sapan bir açıklamadır.
biz izleriz.
Denis Villeneuve gerçekten, buradan iyisiniz videomuza gidebilirsiniz. Denis Villeneuve şu son yirmi beş yılın gördüğü en iyi yönetmenlerden, en vizyoner yönetmenlerden bir tanesi.
Kesinlikle abi.
Adamın acayip iyi bir filmografisi var. Acayip iyi.
Bir de hiç dramaya bulaşmıyor abi.
Bir tane kötü...
Hiçbir polemiğe girmiyor yani.
Ha aga evet sıfır hiç.
Adam filmini yapıyor abi.
İşinde sadece. Müthiş bir adam ya. Biz Alp'le acayip seviyoruz Denis Villeneuve'ü.
Evet.
Umarım bayağı farklı işlerde de devam eder diye düşünüyorum.
Dune'u merakla bekliyoruz abi.
Oo, Aaron Sorkin'in yöneteceği Social Network Part iki kadrosuna Mikey Madison ve Alan White katılmış. İkisini de severim. Mikey Madison'ı Anora'da daha çok severim.
Daha çok seversin.
Ama Anora kötüydü, buradan gene söyleyelim. Alan White'ı da severim, Mikey Madison'ı da severim. Gerçekten garip bir film olabilir. Böyle iki bin yirmi bir yılında olan olaylarla ilgili bir şey olacakmış. Ama insanlar e, şey şöyle diyeyim.
Bu filmin çekilmesinin gereksiz olduğunu, üstüne gidilmemesi gerektiğini düşünüyorlar. Şöyle düşünüyorum, bu nostaljiden beslenme konusunda ben hep söylüyorum. Setup, nostalji, birazcık daha standalone işleri seviyoruz artık. Sıkıldık yani. Belli bir yere yol yapsın, belli bir şeyi alsın, geri getirsin falan gerek yok. Yeni şeyler izleyelim istiyoruz. Ama Social Network'ün devamı olabilir. Niye diyeceksiniz?
Ya dünyada çok fazla şey oldu abi sonuçta.
Abi çünkü Facebook'la ilgili çok fazla şey oldu ve bu güzel bir konu yani.
Hayır sırf Facebook'ta değil abi. Oradan büyüdü gitti işler, Meta'dır şudur budur falan. Bir sürü olay oldu yani.
Aynen iş, işlenebilir yani.
Farklı açıdan bir şey sunabilir. Ha aynı I P isim altında olmak zorunda mı? Değil ama konu bol yani.
Aga bir de Aaron Sorkin'e ben güveniyorum ya. Bu işleri çok iyi yapıyor. Biyografi işini acayip iyi yapar. Buradan Chicago'nun yedilisi mi?
Hı hı.
O, o filme gidin. Trial of the Chicago Seven.
Trial of the Chicago aynen.
Çok iyi film. Ee, bir film aldım. Good Boy diye. Sahibine supernatural şeyler geldiğinde bir köpeğin bakış açısını anlatacakmış film. Şu anda Rotten Tomatoes'ta doksan beş puandaymış.
Çok iyi abi. Çok iyi konu.
Konu acayip hoşuma gitti.
Bir şey diyeyim mi? Bu film ağlatır bak.
Aga ben, ben korkarım bunda. Feci korkarım.
Köpekler zaten şey biliyorsun yani.
Kedi köpek bizim böyle çok üzüldüğümüz bir konu.
Evet. Hayır bir de köpekler çok bağlı ya sahibine falan.
Üzüldüğümüz yaramız. Evet abi.
Hani o inanılmaz bir şey yaratabilir yani. Kediler kadar şey değiller hani. Vurdum duymaz değiller. O yüzden çok ilginç bir pencereden şey olabilir yani.
Kediler biraz sallamıyor. Burada şeyi söyleyeyim. Bu sene çok iyi korku filmleri çıktı ya. Hala izleyemedim birkaçını.
Ne çıktı abi bu sene?
Abi Weapons çok iyi.
Weapons'ı çok merak ediyorum.
Bring Her Back çok iyi. Bring Her Back çok iyi puanlar aldı. Bir iki tane daha çıktı. Onlar da Nothing çıktı geçen gün. O da çok iyi diyorlar. Böyle üst üste son bir iki ayda çıkan korku filmlerinin hepsinin puanı yedinin üstünde. Puanlar saçma, insanlar beğeniyor. Demek ki abi yani orijinal işler izleyebiliyoruz. Bu beni çok sevindiriyor şu evrede.
Korku filmlerinde son çıkanlarında çoğunda şey sorunu vardı. Bunu zaten konuşmuştuk abi. Sonunu bağlayamıyorlar abi.
Son akt.
Bağlayamıyorlar.
Bu yenileri izleyelim aga. Bunlar hakkında bir fıtık özel yapalım.
Evet.
Ne diyorsun?
Olabilir abi. Evet. Ben merak ediyorum.
Olabilir.
Özellikle Weapons'ı çok merak ediyorum.
Sinemaya gideceğim. I M D B şu an sekiz.
Ben de gideceğim.
altı bin kişide.
Bayağı iyi.
Christian Bale.
Geldi adam geldi ya adam.
Abi inanılmaz ya. Adam yirmi iki milyon dolarlık proje on iki eve büyük bir toplum merkezi inşa ettiriyormuş. Bu adam, bu adam müthiş.
Çok severiz abi.
Her fıtık bölümünde övmeye devam edeceğiz büyük ihtimalle.
Vallahi överim abi. Hiç de üşenmem.
İnanılmaz bir adam. Şu işe en çok saygı duyan insanlardan bir tanesi. Benim en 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 saygı nokta, aman saygı noktası ne? Saygı duyduğum nokta bu. Adam çok seviyor bu işi ya. Biz
Bu şey vardı aklıma geldi bak şimdi. Sen biliyor musun onu? Bu Terminatörler çekilirken abi aşırı bir rage geçiriyor. Sen biliyor musun onu? Ses kaydı var internette. Baya böyle ama nasıl küfrediyor herkese. Set çalışanlarına falan. Ama şey üstünden küfrediyor. Şimdi konuyu tam hatırlamıyorum da. Beni niye sabote ediyorsunuz? Hani işinizi düzgün yapın. Burada bu kadar insan var. O Tom Cruise'un rage'i var ya ona benziyor.
Abi o çok, o çok doğru rage mesela.
O da bunun gibi abi. Bu adam da çok şey yani dediğin gibi çok idealist bu konuda.
Abi ikisi de sinemayı ileriye götüren bir ikili. İkisi de ileriye götürdü yani.
Evet abi. Çok büyük payları var.
Adamlar mesela Social Network Part iki ile olumlu konuşmamın sebebi Top Gun Maverick'tir mesela. O film yani ilk filmin çok üstünde. Korkunç üstünde bir film yani. Bir sonraki haberimiz, bir ay boyunca yalnız bira içen adam ölmüş. Allah rahmet eylesin de bir ay boyunca sadece bira içmezsin be kardeşim.
Biz.
<laughs> Adam bir ay önce ölmüş zaten. Güzel bir bakış açısı.
Evet.
E buradan toplumsal mesajı verelim, bir ay boyunca bira içmeyin. Full yani, başka şeyler de için. Bir sonraki haberimiz Harry Styles vibratör satışına başlayacakmış. Ya abi artık ananın gözü ya.
Evet ya. Ya bunlara muhtaç herifler değilsiniz ya.
Aga çok satıyor ama ekonomik olarak acayip kalkınıyorlarmış. Yani bu, bu konu hakkında ne düşünüyorsun ya?
Bu kadar da gerek yok ya.
Vibratörde satma mesela. Anladın mı? Başka bir şey sat.
Evet ya.
Don sat mesela.
Parfüm sat, bir şey bak don sat aynen.
Bir sonraki haberimiz Allah.
Bu da bağlantılı abi.
<laughs> Sydney ve ekonomi bombası. Aga bak ama şöyle bir şey oldu. Yani Unilever falan baksana aşağıda neler yazıyor abi. Yok iki yüz milyon market cap, yüzde open, o yüzde on bir arttı hisseleri. Unilever anlaşmaya geldi. Abi inanılmaz ya. Ve bunlar sadece geçen videomuzla bu videomuz arasında olan olaylar yani.
Evet.
Ben inanamıyorum bu olaya ya. Ya olumlu mu olumsuz mu bilmiyorum. Yani bu kadar bir insanın kendi suyundan sabun yaptırması Unilever'i kapısına dayandıracak kadar bir olay olmaması lazım diye düşünüyorum ben. Ama demek ki kapitalist sistem artık
Para abicim sonuçta. Evet. Yani yaşlı değilsin, bir şey değilsin abi.
çok yaşla da ilgili değil. Garip bir olay bu ya.
Hayır abicim hani şöyle olsa atıyorum. Tam bu kadın yaşlanınca mesela kimse yüzüne bakmayacak ya. Hani o dönemlere girmiş olsa okey. Ama daha öyle bir şey yok yani. otuz yaşında değil mi oğlum bu kadın?
Hoca, hoca var.
Tamam.
Abi bir Scarlett Johansson annemize bakın. Bir buna bakın ya. Scarlett Johansson annemdir ya.
Değil mi? O hiç girişmedi böyle şeylere.
O yönetmenliğe başladı lan kadın. On numara insan ya. Ya Sydney Sweeney de iyidir de sabun muhabbetinde ben pek yokum ya. Vibratör, sabun bunları boş verelim ya. <laughs> Başka şeylere yönelelim. Samos adasında yani köpek balıkları bitti, domuzlar başlamış.
Çok tatlılar lan şunlara bak.
Asıl medeniyet budur işte. Abi denizde şeyin yüzme, adamın adı da gözükmüyor. Denizde domuzun yüzmesi medeniyet göstergesi değil be kardeşim. Yanlış yerlerden de medeniyet çıkarmayalım şimdi yani.
Yani evet çok alakası yok ama işte herkes dolduğu için abi bu konuda.
Evet, birazcık hayvan konusunda.
Aynen. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Evet, Vince Gilligan'ın yeni T V projesi duyurulmuş. Sci-Fi, Rhea Seehorn oynayacakmış ve Apple T V'de çıkacakmış.
Evet abi.
Çok heyecanlıyım.
Valla ben de çok heyecanlıyım abi. Özellikle Rhea Seehorn çok iyi abi şeyde. Yine öveceğim. Better Call Saul'da. Abi gerçekten inanılmaz iyi yazılmış bir kadın karakteri abi. Çok iyi yani.
Abi psychological sci-fi. Bendir mesela.
Evet. Janrası da çok ilginç.
Çok çok iyi genre. Severance'ı izliyoruz.
Şu poster de şeyi e, andırıyor. Pardon lafını böldüm. Watchmen'in şeyi var ya kapı. O gülen yüz falan.
Aa evet, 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 evet. <laughs> Vallahi ya bize farklı bir şey izletir ya. İzletir yani.
Razıyız.
<laughs> Razıyız. Cidden razıyız. Evet. Ebo ve Çakal'ın başrolünde oynayacağı sinema filmi <laughs> iki bin yirmi beşte biz.
Buna ne denir abi? Ben gittim bu arada şey sinemada. <laughs> Biliyorsun. Çakal'la Teoman'ın oynadığı.
Aga ruhum daraldı. Haberi okurken beyin pırtı falan atacak yani. O kadar kötü haber ya. Abi bak bu insanlar mesela Ice Cube de film yapıyor, tamam mı?
Onu çok merak ediyorum abi.
Weeknd de film, Weeknd de film yapıyor.
iki nokta beş mi ne puanı?
Aynı eleştirileri onlar da Amerika'da alıyor. Abi bak Weeknd'in oynadığı son film o kadar gene kötü ki. Yani komedi yani. Mesela onlar da işte ilgi çeksin diye Jenna Ortega'yı koyuyorlar. Başka birini koyuyorlar. İşte kim popülerse onu koyuyorlar. Abi şimdi bizim ülkede bu film çıktığında bu filmi batırmazsak biz, bu filme kimse gitmezse, bunlar kendi çalıp kendi parasını harcadığıyla kalırsa o zaman doğru yola giriyoruz demektir yani.
Abi son film ne kadar yapmış? Ona bir bak bir dakika. Abi iki nokta üç milyon şey yapmış. Gişe yapmış.
Az da değil aga ya.
İyi de yapmış aslında. Oha lan.
Az da değil.
Kaç ediyor? Oğlum doksan üç buçuk milyon ediyor lan Türk lirası. Ve o filme ne kadar bütçe ayırdılar sanki. Bayağı izlenmiş demek ki yani.
Rezillik ya. Aga o film nasıl iki nokta altı yaptı ya?
Abi vallahi ya- iyi yapmış yani. Hadi ben de gittim izledim.
Nereden baktın ona?
I M D B'den, I M D B'den baktım.
Box Office'ten mi baktın? Al işte onun devamı.
Evet.
İlker Aksum oynuyor bir de Allah'ım. Kadıköy Boğası'nın film afişi.
Abi bu rezillik artık ya. Ya bu artık şey istismar abi.
Aga bu adamı...
Bak çok ciddiyim.
Aa, bu harbi istismar. Ciddiyim, ben de katılıyorum buna.
Bu istismar abi. Bunu, bunu yapmayın abi ya.
Ya bizim sinemamız, bak ilk haberimizde ne güzel Haluk Bilginer, Feyyaz Yiğit, IMAX film diyoruz. Üstüne abi bu filme gitmeyin. Bizden tavsiye, bu filme gitmeyin. Gerçekten ciddi ciddi yani üstüne biz değerlendirme de yapsak, gülsek, eğlensek de bu filme gidip para kazandırmayın. Çünkü evet Kadıköy Boğası karakteri böyle bir takımla özdeşleşen kardeşimiz hani mutlu hissetsin diye ameliyat masrafları karşılanıyor.
Abi böyle bir şey yok bu. Bu çok saçma bir şey abi.
Hayır, hayır. Ya tamam elbette böyle bir figür olabilir. Fenerbahçe'nin böyle figürü olabilir. Ama bu sinema sektörünü alet edelim, hani bokunu çıkaralım, üstüne ekmek banalım kısmında ben yokum yani.
Evet abi.
Abi bokunu çıkarmayın. Yani Çakal, Kadıköy Boğası bunlar film çekmesin abi. Anladın mı? Biri rap yapsın, öbürü de sosyal medyacılık yapsın. Yani yap- yapacaksa eğer ya da işte ne bileyim farklı bir şey yapsın. Hani başka YouTube videosunda olsun, başka bir şey olsun. Bu insanları filme alet edip, yani alet ediyorsanız da gerçekten drama filmi falan yapın. Biz farklı bir şey izleyelim. Yani şu kapak bile rezillik ya. Abi Canva Aga bizim kapak çok çok daha çok çok daha iyi.
Bizim kapaklar daha yine diyeceğim bunu.
Bir de bak buradan İlker Aksum'a da sesleniyorum. Abicim para için buna yapmana gerek yok ya.
Evet.
Yani İlker Aksum'sun abi. Bunlara gerek yok. Çok üzülüyorum ya. Gerçekten çok üzülüyorum Alp yani. Olacak iş mi aga bu ya?
Abi ben geçen Elephant Man'i izledim sinemada. O, o geldi direkt yani şu posteri görünce aklıma öyle diyeyim yani. O filmi kesinlikle izleyin abi.
Aga onun posteri çok iyi.
Bak gerçekten ya bu konuyla da bayağı bir paralelliği var aslında yani bir yerde. Ki o film de kendi içinde bir yerde kendini eleştiriyor aslında David Lynch.
İnanılmaz bir adam. Kendisi buradan rahmetle anıyoruz.
Evet.
Bilmiyorum ya. Bizim sinema sektörü böyle çok iyi işler de var ve rezalet yani rezillik şeylerle de böyle boğuluyor maalesef. Olacak iş değil. Dediğin gibi ben de istismar diye düşünüyorum. Yani bir bir konuyu, bir sosyal medya fenomeni, sosyal medya fenomenliğini böyle Enes Batur da yaptı, süper kahraman olmaya falan çalıştı.
Evet.
Abi bunları bokunu çıkarmayın.
Abi o ayrı bir şey bak. O ayrı bir şey. Bu adamınla alakası yok olayın abi.
Bu aga o da çok, aga bak o da kullanıyordu.
Hayır o kötü.
Osurduk, sıçtık falan muhabbeti artık.
Bu istismar abi. O ayrı o ayrı bir şey. Ben bu istismar konusundan bahsediyorum.
Aga o bunlar çekeceksiniz. Gerçekten düzgün bir senaryoyla bir şeyler çekin. Biz de burada çıkalım, özür dileyelim. Ama olmayacağı şimdiden belli. Sihirli Annem remake. Abi gerek yok. Yapacaksan bambaşka bir şey yap. IMAX kameralarıyla Sihirli Annem çekin. Biz çok güzel bir şey yapın, izleyelim. Bok gibi şey. Kapağından bile insan tiksiniyor yani. Olacak iş mi abi Sihirli Annem mesela? Yani çok rezillik durumlar. Yani. Evet, son haberimiz. Once Upon a Time sequel geliyormuş. Bu ne kadar fazla sequel geliyor ya. Ve David Fincher yönetiyor.
Abi biz bunu almıştık. Hatırlıyor musun?
Aldık sonra kom, bu ben şakadır diye
Ve o zaman bir Nisan'a falan denk geliyordu. Şakadır diye çıkarmıştık diye hatırlıyorum. Ya da emin olmadığımızı söyledik diye hatırlıyorum.
Ş- eminmişiz ama.
Evet, doğruymuş.
Elizabeth Debicki ve Scott Caan var abi. Kadro da çok iyi. Aga Tarantino'nun yazması, Fincher'ın yönetmesi de çok garip bir ikili.
Çok ilginç bir kombinasyon abi o da.
Çok garip bir ikili. Yani David Fincher pek Tarantino tarzı yapan bir adam değil. Evet ağır filmleri var Fincher'ın ama Fincher ayrıdır yani. Onun yarattığı o Kasvetli işte ne diyeyim gram, dram gerilim filmleri şeyin Tarantino'nun o diyalog filmiyle çok eşleşmiyor.
İşte çok çok ilginç.
Enteresan bir şey bekliyor.
Evet abi çok ilginç ya. Çok ilginç bir şey göreceğiz yani.
Senin bir konu hakkında fikrini alayım, ondan sonra kapanışa geçelim.
Ha.
Abicim bak az önce de Social Network'ta abicim bu sequel ya da bir fi- film şeyini tekrardan geri döndürme işlerinde ne noktadasın?
Abi şöyle, bu direkt şeyle alakalı bir şey. Aşina olduğun bir şeye daha çok yelteniyor insan psikolojisi otomatik olarak. Şeyler de bunu kullanıyor işte e, şirketler.
Doğru.
Bu kadar basit abi.
E doğru.
Sıfırdan bir şey yaratmak çok daha zor yani.
Kesinlikle.
Bunun en büyük sebebi bu abi.
Alpçim ağzına sağlık.
Senin de kardeşim.
Fıtığın sonuna geldik.
Evet.
Bayağı detaylı bütün haberler üstüne konuştuk. Eleştirimizi yaptık. Güleceğimiz yerde güldük. Alpçim teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Biz kaçıyoruz.
Gözlüğümü çıkarıyorum.
<laughs> Bölüm bitti.
Aynen. Bir sonraki fıtığa kadar takmıyorum.
Bir sonraki fıtıkta görüşmek üzere. Haftanın film haberleri bitti. Bay bay.